Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle ya da böyle durdurmaya çalışıyoruz. Bir. Düz durdurma. Olmadı. Olmadı. Ya bir düz kolay. Ama şu çok zor. Bir göstereceğim de. Dur lan. Bak şişecik. Bak. Durdu. Durdu bak. Durdu. Durdu. Durdu kardeş. Durdu kardeşler. Dursun. Dursun. Yes. Bir daha deneyelim. Yeah, yine. Şimdi kapak yani böyle. Çok ses çıkarıyor ya. Sinir oldum. Durmuyor. Dur. Aa. Oğlum parke sallanıyor. Oğlum telefon. Hayır. Olmuyor. Olmuyor. Yes. Sonunda işte böyle. Yes. Bir oldum bir. Bir oldum bir. Anne başardım. Başardım anne. İki olsun. So. Nun. Da. Du. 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 Bu. Pislik. Şi. Şe. İ. Haydi. Dur. Aa, duruyordu. Karne gününde video çekeceğim. Karne günü bundan Perşembe değil Cuma günü olacak. Cuma günü karnemi almaya giderken sizlerle de videomu çekeceğim. Haberiniz olsun. Ama durmuyor. Durmuyor lan bu.
Dur. So. Nun. Da. Haydi. Artık. Dur. Ben. C. Dur. Mas. Sen. E. Yer. Çabuk. Dur. Bak. Dördüncü dakikaya girdik. Haydi. Lütfen durur musun? Dur bakayım, duruyor mu? E duruyor. Ama ben de niye durmuyor? Neden bu kadar ciddisin? Sigma sigma boy sigma boy. Lionel Pepsi. Penaldo. Peynir. Peynir. Zeytin. Bal. Kaymak. 5. dakikaya girdik. Haydi. Dur. Lütfen. So. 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 Su. Bakın şimdi. Şöyle mi atsam? Şöyle mi atsam? Böyle mi atsam? Bilemedim. Dur bakayım. Böyle durmadı. Böyle de durmadı. Böyle de durmadı. Böyle de. Yes, sonunda. Sonunda iki oldum ya. Sonunda ya. Sonunda. İnanmayanlar için göstereyim. Sonunda iki. <laughs> Tamam, o zaman nasıl atacağımı buldum.
Birazdan videoyu bitireceğim. Çünkü artık 6. dakikaya girdik. Şu an saat 6:25 oldu. Dur. Son. Ay. Hayır. Yeah! Baby. Ooh. Hadi be. 4 bekliyorum. 4. 4'ün gelmesini bekliyorum. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. 4 yapınca kapatacağım arkadaşlar. 4.